Hadi ufak bir ekspertiz yapalım. Casper Excalibur geldi. Şimdi bunun biraz ekspertizini yapalım. Mesela müşteri neler biliyor, neler bilmiyor. Bakalım. Birincisi, ilk açtığım zaman bataryaların şişik olduğu. Mesela şuradaki batarya üç bloktan oluşuyor ve buradaki kısım şişmemiş. Bu şişmiş, bu daha da şişmiş. Bu ilk şişen olmuş galiba çünkü en yumuşak tarafı şu an bu. Bu biraz daha sert, bu daha yeni şişmiş. Peki bu ileride ne olur sorusuna gelirsek, daha çok şişebilir. Arka kapak yani bombeli bir şekilde atabilir. Ki zaten çıkarttığımda şuradaki vida yoktu, buradaki vida yoktu, buradaki vida yoktu. Yani bu zorlamış, büyük bir ihtimal sıcaklık ve titreşimlerden dolayı da buradaki vidaları attırmış. Gördüğüm en kötü şey buraya normal bir tane S S D takması. Bu orijinalindendir. Kingston evet güzel, fakat buraya M iki yuvası varken bunu takmak biraz saçma olmuş. Çünkü üreticiler kısmında fiyatı sallıyorum şu an. Bu beş yüz liraysa bu da beş yüz yirmi lira. Bunlar fabrikalardan inanılmaz ucuza alıyorlar. Yani gidip de bunu takmamaları, bunu takmaları biraz ayıp olmuş. Şimdi daha fazla ilerlemek için bataryayı çıkartalım. Herhangi bir kısa devre ya da statik elektriğe mahal vermeyelim. Şimdi RAM'ler kısmına bakınca iki bin altı yüz altmış altı megahertz koymuş. Daha yüksek megahertz'te koyabilirdi. Koyarsa da ekran kartı bir tık daha F P S artabilirdi. Çok fazla bir şey fark etmiyor ama daha güzel olabilirdi. Daha önce termal macun değişmiş mi bunda? Bu ne biçim termal macun böyle? Buraya termal macun akmış. Şuradaki bloklar yamulmuş. Şuna bir bakalım. Resmen vidalar kaynamış. Çok fazla toz olduğunu zannetmiyorum ama büyük ihtimal burada toz var. Çok fazla ısınıyor dedi müşterimiz. Neden ısındığına bakacağız şimdi. Önce fanlarımızı çıkartalım. Evet, kötü durumda. Şuraya bakalım. Oo, çok kötü durumda. Oba. Galiba aç... Bu ne kadar toz almış böyle. Açtığım en kötü laptop galiba. Şuraya bakar mısınız? Yuh ya. Oha. Abi bu ne böyle ya? Buna ya daha önce temizlik yapılmamış gerçekten, ya da gerçekten onlar o demir blokların burasının yamuluşu fabrika montajından olabilir. Şimdi çıkartıp anlarız zaten. Çok kötü durumda. Bu ne abi? Evi, yani sanki evi süpürmüşüm gibi hissiyat var şu an. Şuraya bakın. Yani büyüklüğünü göstereyim size. Yani fan bu kadar, toz bu kadar.
Şu bir lira, şu toz. Pardon, elli kuruşmuş. Zaten değeri yok, boşver. Bloğumuzu çıkartalım bakalım. Evet, daha önce hiç temizlik yapılmamış. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bakın, daha önce hiç temizlik yapılmamış. Orijinal termal macunları bunlar. Yani dıştan bakınca hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor ama var. Şimdi genelde açmışken şuradaki vidaları kontrol ediyorum. Menteşelerin vidaları hep gevşek oluyor. Bakın gördünüz mü? Bu taraf gevşek değil ama bu taraf daha gevşek. Çünkü neden? Burada daha çok ısı var. Burası da ısınıyor. Püf.
Tamam.
Aleykümselam.
Evde bulunmaz biliyorum ama bir sorayım dedim. Tıraş makinesi.
Tıraş makinesi yok. Evde var. İstiyorsan seninle paylaşabilirim tıraş makinesi. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Eyvallah, kolay gelsin.
Lan tıraş makinesi bende ne arasın? Şimdi bu blokları tekrardan yerine yerleştirmek çok zor. Bu arada hala da videolarımın altına soruyorlar siz neredesiniz diye. Kocaeli İzmit'teyim. Belse Plaza, Ömer Ağa Mahallesi, Abdurrahman Yüksel Caddesi, No yüz otuz sekiz. Belse Plaza'da birinci kattayım. Bilginiz olsun. Dükkanımın adı X Teknik Servis. Bunları çok bastırmamak gerekiyor. Çiziliyor. Ama çizmek çok önemli bir şey değil bloklarda. Nasıl olsa termal macun o çizik aralarını kapatıyor. Termal macun aslında o, o işe yarıyor yani. Boşluk kapatıyor. Buralara nasıl termal macun gelmiş acaba ya? Şimdi bir şey sıkıyorum. Söylemiyorum. Şu. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben buna kutsal sprey diyorum. Çok güzel temizliyor. Yani çalışan cihaza sıkabiliyorsunuz mesela bunu. Bu termal macundan kullanıyorum. Yani her cihaza göre farklı termal macun kullanıyorum. Bu kadar yeterli oluyor. Yani tam orta kısımlara sürerseniz yeterli. Zaten bloğu oturturken hissediyorsunuz zaten. Bakın şu an tam oturmadı. Şöyle. Şu an yayıldı bile o yani. Bitti bu kadar. Sonra yavaş yavaş tam sıkmadan ilk önce bütün vidaları koyalım.
Şimdi hepsini sıkalım. Bir durum. Bakın bataryayı yakından inceleyelim ne olmuş. Bu batarya normalde böyle olmaz. Yani aynı şu şekilde ses çıkar. Bu kadar. Burası gibi. Bu batarya içten akmış büyük bir ihtimalle ve fazla ısınmış. Şu an yastık gibi olmuş. Burası semsert olacak, böyle taş gibi olacak bakın. Bunun değişmesi lazım. Ee, Casper'ın ürünleri biraz pahalı. Çünkü çok fazla satılmıyor. Ne kadardır? Yani bu bin yedi yüz iki bin liradan aşağı değildir diye tahmin ediyorum. Belki de daha pahalıdır. Şimdi bu işlem bittikten sonra laptoplarda daha kapatmadan şöyle açıyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu testine sokuyorum. Bakalım herhangi bir şey var mı? Fanlar bir start aldı durdu. Çünkü bunlarda BIOS pili olmadığı için e, BIOS sıfırlanmıştır şimdi. Biraz geç açar ilk açmada temizlikten sonra. Bu neredeyse bütün laptoplarda geçerli. Eğer böyle bir şey olur da görüntü gelmezse panik yapmayın. Gördüğünüz gibi görüntü geldi. Biraz ağır çalışıyor. Şimdi kapatalım cihazımızı. Kapanıyor. Kapandı. Şimdi montajına başlayalım. Şu sesi çok seviyorum. Bu vidaları çok fazla sıkmanıza gerek yok. Bakın şöyle. Şu an bitti. Şu an bittikten sonra şu. Bu kadar. Tatlı bir sıkış daha. Çok fazla sıkarsanız kırılır. Plastik arkadaşlar bunlar. Demir değil. Tuttuğu yer demir. Onun altı da plastik. Evet bitti. İçinden yaratık çıktı. T R T bandrolümüz. Aa, bu kesin olacak. Kesin. Yoksa nasıl vergi alırlar? A'ya çok basmış. Şimdi klavye nasıl silinir? Onu göstereceğim. Bakın ıslak mendili alın. Şöyle. Şöyle üzerinde gezdirin. Bak parmak uçlarınızla. Plastik aksamlarına sürebilirsiniz. Şöyle. Çok fazla değil ama bakın klavyeye doğru fazla yaklaşmayın. Şöyle. Bu kadar. Klavyeye fazla yaklaşmıyoruz. Şimdi başka bir bezle, şöyle kuru bir bezle, burası kurumadan şöyle burayı siliyoruz. Bakın zaten touchpad'e de geldi. Gördünüz mü? Sonra bütün ıslak yerleri şu an siliyorum.
Sonra bakın buradaki nemle, bu kadarcık nemle klavye tarafını siliyorum. Çok fazla böyle bastırmadan aralardan şöyle. Ya bunun nemi yeter. Çok fazla bile gelebilir. Dikkatli olun, klavyeniz bozulmasın. Sonra abi ben yaptım, klavyem bozuldu, sana gönderiyorum, bedavaya yap falan. Olmaz. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bütün her yerde adım Alper Emakin diye geçiyor. Her yerden bu şekilde ulaşabilirsiniz. Dükkanıma ulaşmak isterseniz X Teknik Servis yazarak Google'dan ulaşabilirsiniz. Yalnız benim çalışma saatlerim sabah on, akşam sekiz. Bu saatler dışında ararsanız açmıyorum. Mesaj atarsanız cevap veremeyebilirim. Gün içerisinde de mesaj atarsanız cevap veremeyebilirim. Çünkü yoğun oluyorum, tek başıma çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.